Selam.
Selam.
Sana ghost atmamı ister misin?
Olur. Teşekkür ederim.
Neden, neden daha önce bu güzel sesi vermedin, benden gizlendin?
<laughs> Ya.
Neden beni şu kıytırık heriflerle bıraktın?
Özür dilerim.
Ne yapayım şimdi? Hadi bir soru. Fatih Sultan Mehmet kaç yaşında İstanbul'u fethetti?
<laughs>
Bilirsen atacağım.
Ya on sekiz on dokuz.
<laughs> Ben de bilmiyorum cevabı, devam edelim. Arkadaşlar ciddiye alıp oynamam lazım. Dönerci Sam Sülek bana çok kızıyor. on dört olabilir ya. Hadi gelin dur iki dakika bunlar oynarken kültürlenelim. Hemen yazalım. yirmi bir yaşındaymış.
Ne onu?
Arkadaşlar canım çok sıkıldı ya. Trollesem beni reportlar mısınız?
Hayır.
<laughs> Ey Reyna. Heyecanlanma, tamam, ben seni her türlü seveceğim.
Ya dur dur.
Bu eli al, Insta'ma atıyorum.
Ya.
Ay neyse yine de atacağım, merak etme.
At.
<laughs> Anlamıyorum.
Ama sesin çok güzelmiş. Seç.
Ya şu an hastayım bir de. Sen bir de hasta olmadığımda duy beni.
Ya şarkı falan da söylüyor musun?
Şey genelde miyavlıyorum.
Ben biliyorum ben.
O ya.
Bu şekilde.
Çok iyi.
Cici, seninle daha uzun oynamak isterdim Reyna. Yine gel.